Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin iki yüzüncü bölümünde üç dört beş Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir üçgende merkezler sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. P D diktir B C, P E diktir A C, P F diktir A B, P F eşittir bir santimetre, P C eşittir beş kök iki santimetre. A B C üçgeninin kenar orta dikmeleri P noktasında kesiştiğine göre D E kaç santimetredir diye sormuş. Bir kere burada E, kenar orta dikmelerin kesişim noktası P noktası ise bu A B C üçgeninin çevrel çemberinin merkezidir. Onu şu şekilde gösterelim. Bir kere burada kenar orta dikmeler olduğu için burada P D dikmesi B C'yi ortadan bölmeli. Buradaki P E dikmesi de A C'yi ortadan bölmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu parçalar da eşittir. Aynı şekilde buradaki P F uzunluğu da buradaki A B'yi tam ortadan böler. Yani gördüğünüz gibi şu parçayla bu B F ile de buradaki A F birbirine eşit olmuş oluyor. E, soruda bize P F uzunluğunu bir vermiş. Onu şu şekilde yazalım. Burası bir ve P C uzunluğunu da gördüğünüz gibi şu parçayı da beş kök iki olduğunu söylemiş. Onu da bu şekilde yazalım. Şimdi daha sonra biz burada biliyoruz ki ben P ile B'yi birleştirirsem buradaki oluşan üçgen gördüğünüz gibi inilen dikme tabanı ortadan böldüğü için ikizkenardır. E bu üçgen ikizkenar olduğuna göre P C uzunluğu beş kök iki ise bakın şu uzunluk beş kök iki ise P B uzunluğu da beş kök iki olmuş oluyor. Onu da bu şekilde buraya yazalım. Daha sonra yine benzer şekilde ben burada P ile A noktasını birleştirirsem buradaki üçgende de inilen dikme tabanı ortadan böldüğü için bakın bu üçgende ikizkenardır. Dolayısıyla bu kırmızıyla gösterdiğimiz P A uzunluğu da yine beş kök iki olması gerekiyor. Onu da bu şekilde yazabiliriz. Daha sonra soruda bize D'yi soruyor. Biz önce A B'yi bulmaya çalışacağız. Onu da şu şekilde bakın burada oluşan e, P B F dik üçgeninde ben eğer Pisagor yaparsam şuradaki B F uzunluğunu bulurum. E, B F uzunluğuyla da zaten A F uzunluğu eşittir. Kenar orta dikme olduğu için. Dolayısıyla buradaki B F uzunluğuna ben x dersem o x'i hesaplayacağım. Yani Pisagor yaparsam x'in karesi artı birin karesi eşittir. Gördüğünüz gibi beş kök ikinin karesi olmuş oluyor. E buradan x kare artı bir eşittir beş kök ikinin karesi de elli geliyor. X kare buradan kırk dokuz, x de buradan yedi gelmiş oluyor. Şimdi x uzunluğu yedi olduğuna göre onu burada yerine yazarsak gördüğünüz gibi x eşittir burada yedidir. Aynı şekilde B F ile A F eşit olduğu için kenar orta dikme olduğu için burası da yedidir. E, toplamda A B uzunluğu gördüğünüz gibi on dört oldu. E, zaten buradaki D E uzunluğunu soruyordu. E, D E uzunluğu da orta taban oluyor. Çünkü bakın bu uzunlukla bu uzunluk eşit. A E ile de E C eşit olduğundan e, burada e, temel benzerlik teoremine göre zaten buradaki D E orta taban oldu. Yani A B C'nin orta tabanı olduğu için e, burada A B uzunluğu toplamda on dört olduğundan D E uzunluğu da yedi gelmiş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği gelmiş oluyor. Bu arada çevrel çemberin merkezi olduğunda şöyle söyleyeyim. E, bir kere burada P noktası A B C'nin çevrel çemberin merkezi ise bakın şöyle bir çember geçtiğini düşünürsek buradaki P noktası merkez oluyor. Çünkü bakın bu yarıçap, bu yarıçap, bu yarıçap. Bu işlem olduğunda zaten çevrel çember çizilebiliyordu. Dolayısıyla bu çemberin merkezi olmuş oluyor. Çizdiğimiz kırmızı uzunluklar da çemberin yarıçapı olmuş oluyor.
E burada şu e, ayrıntıyı da söyleyeyim. Burada mesela orta tabanı görmesek de şöyle şu durumu da fark edebiliriz. Bakın burası orta nokta, burası orta nokta, buralar orta nokta olduğu için ben burada örneğin F ile D'yi birleştirirsem burada oluşan şekil artık bir paralel kenar oluyor. Çünkü karşılıklı uzunluklar birbirine eşittir. Bakın burası uzunlukla bu uzunluk, yani orta nokta olduğu için aslında karşılıklı kenarlar birbirine paralel oluyor. Bakın bu orta taban oluşuyor burada. Aynı şekilde diğer taraftan da orta taban olduğunu zaten söylemiştik. E buralar orta nokta olduğu için her biri karşılıklı kenarlar birbirine paralel olduğundan bu şekil bir paralel kenar oluyor. E paralel kenar olduğunda karşılıklı uzunluklar birbirine eşitti. Yani burası yedi ise burası zaten yedi gelmiş olur. Aynı şekilde burada B D uzunluğuyla da F E uzunluğu yine birbirine eşit olmuş oluyor. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.